Ya evvelinden bir arasaydın, bir mesaj atsaydın ben o gün o eve girmeyecektim belki.
Ne diyorsunuz siz? Ne demek kalbi durdu?
Acaba o kadar acele etmesek mi? Biraz daha mı beklesek?
Dizimizin yeni bölümünde Meryem Rıfat'a ondan artık hoşlanmadığını söyleyecek. Rıfat bu durumu az çok anlasa da çok büyük tepkiler göstermeyecektir. Zaten bu duruma kendini hazırlamıştı. Öte yandan Asuman Ramazan'a babasının izin verdiğini açıkladı. Bundan sonra Ramazan Asya ile evlenmeyi bırakarak Asuman'a koşacaktır. Uzun zamandır sevdiğine kavuşamayan Ramazan, Asya'yı yarı yolda bırakmayacaktır. Bir şekilde Asya'yı ikna ederek ayrılacaklardır. Ve dizimizde artık Asuman ve Ramazan aşkı işlenecektir. Daha fazla bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gönül Dağı dizisini cumartesi akşamları T R T bir'den izleyebilirsiniz.